Evet arkadaşlar, kanalımdan herkese iyi günler. Bugün aracımın direksiyon hidrolik yağını değiştireceğim. Direksiyon hidrolik yağı kitapçıkta da göründüğü gibi. Şurada göstereyim. 0,9 kilogram Tutela marka söylüyor. Yalnız Tutela markası servislerde bile şu an bulunmuyor yani. Onun yerine transmisyon yağları da olur arkadaşlar. Transmisyon yağları, yani ATF 1 ve ATF 2'yi sağlayan yağları da kullanabilirsiniz. Şurada zaten göstermiş 2 diye, ATF 2 diye. Ben de şu yağı aldım. Onu ATF S2 karşılıyor zaten Shell'in yağı. Şimdi direksiyon yağını nasıl değiştireceğiz arkadaşlar? Şöyle gösterelim. Evet, lineaların direksiyon yağ haznesi burada. Şimdi ben buradaki haznenin şu tapasını açacağım, şu hortumu. Yağ boşaltacağım. Sonra direksiyonu sağ sol yaparak içeride kalan yağı da boşaltıp yeni yağ ekleyeceğiz. Direksiyonu kaldırırken direksiyonu çevirmek için, parçalara zarar vermemek için arkadaşlar ben arabayı krikoyla yukarıya kaldıracağım. Öyle daha iyi oldu. Şimdi ben aracı kaldırayım, ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, aracı krikoyla kaldırdım tekerlerini. Şu tarafına da taş desteği yaptım. Şimdi şu boruyu sökeceğim buradan. Pis yağı boşaltacağım arkadaşlar. Ben şimdi o hazırlıklarımı yapayım. Tekrar bağlanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu bölgeye yere akmasın diye şöyle bir poşet yerleştirelim. Evet. Şimdi buraya ben bir plastik şey yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kabı şuraya koyalım. Evet, kabımızı yerleştirdik. Şuradaki kelepçeyi şuradan şöyle çektiğim zaman zaten açılıyor.
Evet arkadaşlar. İlk başta arkadaşlar yağın çok akmaması için kapağı açmayın. Ben 4 yıl önce falan bir değiştirmiştim. Bayağı olduğu için biraz zor çıkabilir arkadaşlar. Burada ben videoyu keseyim. Şunu bir çıkarayım arkadaşlar. Tekrar devam edeceğim. Evet, boruyu umarım görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöylece çekiyoruz arkadaşlar. Evet, yağımız akmaya başladı. Şöyle göstereyim. Rengi de oldukça siyah. Yavaş yavaş aksın arkadaşlar. Hazne boşalsın. Ondan sonra kapağı hızlı açıp dökülmesini biraz daha hızlı sağlayacağız. Şöyle. Biraz ekipmanım yeterli olmadığı için şöyle yapalım. Evet, yağ gerçekten bozulmaya yüz tutmuş diyebilirim. Hazneyi boşaltalım iyice. Evet, şimdi kapağı açabiliriz. Evet, şimdi yağı boşalttık arkadaşlar. Ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu gider hortumunun ucuna bir huni bağlayacağım. Yeni yağ koyacağım. Direksiyonu çevirdikçe buraya yeni yağ gelecek. Ondan sonra da üstünü tamamlayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz net şekilde görünmesini istiyorum ama. Evet, şu an yağ boşaldı arkadaşlar. Videomuza devam edeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, eski yağın hali böyle. Gerçekten de bayağı kararmış. 4 yıl falan oluyor ben bunu değiştireli. Haznemizi boşalttık. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben şu girişe bir huni takacağım. Yeni yağ oradan koyacağım. Direksiyonu çevirdikçe şuradan temiz yağ gelene kadar arkadaşlar direksiyonu çevireceğim. Yaptığım işlemleri tek tek göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir sistem yaptım. Şimdi ben buraya yeni yağ koyacağım. Direksiyonu biraz çevirdiğim zaman menfezden eski yağ akacak şuradan. Yeni yağ gelene kadar çevireceğim. Ondan sonra bidonu dolduracağım tekrar arkadaşlar. Şimdi şöyle dursun.
Bir şey sor.
Evet.
Şöyle koyayım arkadaşlar. Tek çalıştığım için biraz zor oluyor. Evet, şöyle koyayım. Şimdi ben buradan yeni yağ boşaltacağım.
Sen arabanın yüzünü göster. Bak gökyüzünü gösteriyorum. Şuraya da.
Evet, şöyle arkadaşlar.
Bu ne?
Evet, şöyle yeterli miktarda yağ koyacağız.
Kıpkırmızı.
Şimdi ben içeriden direksiyonu çevirdikçe, evet, yeterli miktarda yağ koydum. Şöyle göstereyim. Şimdi direksiyonu çevirdikçe arkadaşlar aşağıdan eski yağ boşalacak. Kusura bakmayın tekrar tek çalıştığım için. Şöyle durayım. Kimse elleme oğlum.
Gördüğünüz yer kullanıyor.
Evet, şu an eski yağın tamamı boşaldı arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum buradan. Tam aksın. Yeni yağ geldi. Şimdi burayı kapatıp
Ve sen niye bunları istemiyorsun?
hortumu takıp arkadaşlar yeni yağ daha dolduracağım. Dursun oğlum. Eski yağ ben şuradan bir alayım arkadaşlar.
Evet, böylelikle direksiyon haznesindeki eski yağı da boşaltmış oluyoruz. Hortumu takalım geri. Evet, kelepçe de biraz zor takılıyor ama şöyle bir karga burnuyla arkadaşlar bunu takacağız.
Nerede ışık?
Şuradaki tırnağı geçirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle.
Bilmiyorum.
Bunu takamazsam eğer yedek kelepçe de aldım ama normalde takılıyordu böyle.
Geleceğim.
Evet, neyse ben videonun devamında bu kelepçeyi takayım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi maksimum seviyeye kadar yeni yağımızı dolduruyoruz. Şöyle. Evet, şimdi arabayı bir çalıştıracağız arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar üstünü tamamlıyoruz arkadaşlar. Şu süzgecini de arkadaşlar balata spreyi ile temizledim. Şöyle koyalım.
Şimdi arkadaşlar direksiyonumuzu tam sağ ve tam sol yapıyoruz. Böyle bir 5-6 kere çeviriyoruz arkadaşlar. Daha sonra yağ seviyesine tekrar bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, yağ seviyemiz maksimum seviyesine geldi arkadaşlar. Evet, şuradaki köpüklerin gitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Arabayı çalıştıracağız belli bir süre. Belirli bir süre arabamız çalışsın. Oradaki hava gidene kadar direksiyonu biraz daha bir sol, biraz daha sağ yaparak işlemlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. En son direksiyonu bayağı bir sağ sol yaptıktan sonra seviyemizi tekrar kontrol edeceğiz. Şuradaki köpük azalana kadar arkadaşlar araba çalışsın. Köpük gittikten sonra da seviyesini tekrar kontrol edip kapağınızı kapatabilirsiniz. Evet, bugünkü işlemlerimiz de bu kadardı arkadaşlar. Başka bir işte görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. İnşallah bundan sonraki şeyimde fren hidroliğini de 4 sene önce değiştirmiştim. Onu değiştirmeyi düşünüyorum. Onun videosunu da çekebilirsem inşallah arkadaşlar çekeriz. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Yağ değişimimizi tamamladık. Şu an yağ gördüğünüz gibi maksimum seviyesinde. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi köpüklenme kalmayacak arkadaşlar. Arabayı çalıştırdıktan sonra tam sağ ve tam sol turlarla işlemlerinize devam edebilirsiniz. Şöyle genel bilgi ben tekrar vereyim. Ben aracı kaldırdım. Bu tam sağ ve tam sol yaparken parçalar aşınmasın diye, daha rahat dönsün diye tekerler. Yerde de çevirebilirsiniz. Evet, kapağını balata spreyi ile temizledim. Şimdi kapağını şöyle takalım.
Araba çalışsın biraz. Tekrar bir daha kontrolünü yapacağım. Direksiyonda yumuşama bir hissedilir derecede oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz normalde lineaların direksiyonları ağır. Şu an gayet iyi. Bu yağ değişimleri önemli arkadaşlar. Hani bazı ustalarımıza gittiğimiz zaman yağ değişiminin olmayacağını falan söylediler.
Araba poşeti aldı kaçırdı.
Veya da ustalar hani erindiklerinden mi artık yapmıyorlar ama kılavuzunda her iki senede bir değişeceği yazmaktadır. Yapan kişiler bunu dediyse, ben normalde 4 sene önce bir değişmiştim. Tek olduğum için videom belki biraz iyi olmamıştır ama arkadaşlar. Ha, şu kelepçeyi de arkadaşlar ya zorlansa takılır aslında ama ben normal kelepçe taktım. Çünkü ilk değiştirdiğimde de bayağı bir zorlanmıştım takarken. Bunun anahtarı var galiba. Şunlar falan aslında aynı tip anahtar. Bunlar rahat şeyle takılıyor. Karga burnuyla, ama o küçük olduğundan dolayı sanırım takamadık. Evet, seviyesini kapağı kapatmayalım şöyle. Evet, köpüklenme bayağı gitmiş arkadaşlar. Huniyi oraya koymamdaki sebep arkadaşlar. Huniye yaklaşık bir 100 miligram yağ koydum. Çevirdiğim zaman o eskisini tahliyeden attı içeriye, depoya. Yenisini içeriye aldı. Yaklaşık arabaların kılavuzunda 0,9 litre olduğu yazıyordu. Bunlar 1 litre arkadaşlar. Ben 850 milimini falan kullanmışım. Demek ki hemen hemen tam bir sonuca ulaşmış. Eski yağ da gerçekten kötü olmuş. 4 yıl olmuştu. Fren hidroliğini de 4 yıl oldu. Fren hidroliğini değişmek tabii ki biraz daha zor arkadaşlar. Onun için onun da çekimini inşallah daha güzel ortamda yapacağım. Telefonu koyabileceğim bir şey ayarlarsam arkadaşlar. Ona göre çekimlerimi daha iyi yapmaya çalışacağım. Amacım sizlere yardımcı olmak, bilgi vermek. Sizler de benim kanalıma abone olur. Bilgilerinizi, birikimlerinizi paylaşırsanız ben de kendimi geliştiririm. Siz de bir şeyler öğrenirsiniz. Ben de öğrenirim. Bunlar aracın yağ değişimleri falan aracın ömrünü tabii ki de uzatıyordur arkadaşlar. Kesinlikle etkisi vardır. Söyleyeceklerim bu kadar şimdiden. Herkese hayırlı günler diliyorum.